Duyuma gelin beyler.
Sivaslı Yakup'tan kırmızı bantlı son dakika.
Adam yüzdeleri vermiş. Ben Arfa, %55.7 Fenerbahçe. Sofiane Feghouli, %76.3 Galatasaray. Andre Pierre Gignac, %63.4 Beşiktaş. Burak Yılmaz, %81.2 Trabzon.
Hesaplama yapma Yakup, çay yap, çay.
Ortada futbolcu kalmadı ki abi. Başakşehir kim varsa aldı.
Bak oğlum, bu sene İtalya Ligi'nin müptelası olacağız. Yıllar önce görüp işte bu çocuk olur dediğim Cengiz Ünder Roma'ya gitti.
Yetenek avcısı Hüseyin abim benim.
Sendeki yeteneği de gördüm Yakup.
Neymiş bendeki yetenek Hüseyin?
Kötü espri yeteneği Yakup. <laughs>
Süper Kupa maçı var. Alalım tahminleri.
Kartalım kupayla açar sezonu Yakup. Defansa forvet savar, Pepe'yi aldık.
Yeşil beyazlı renklerden dolayı Konya'ya yakınım ben Yakup. Aykut gitti ama Konya taş gibi takım. Hem Nalçacılılar da akın etmiştir Samsun'a.
Vallahi iyi olan kazansın arkadaşlar. Ben Süper Lig'i bekliyorum. Özledim Sivas'ımı.
Ben de timsah yürüyüşünü bekliyorum Yakup.
Onu bunu bilmem. Biz bir arkadaşa bakıp çıktık. Süper Lig'e geri döndük.
Ben de bir anama bakayım ne nevaleler yapmış.
Yarasın abi.
Sağ ol kardeş. Hayırlı işler.
Şükrü, ne oldu senin iş meselesi? Almadılar mı?
Yok Yakup, onlar işçi aramıyor ki. Köle arıyorlar.
Neden?
Sabah saat 7 işbaşı Yakup. Kalkamam ki ben. Hem kalksam bile sinirli olurum o saatte.
Hoş geldin anam.
Hoş bulduk oğlum, aslanım benim. Ay, çok yoruldum, çok yoruldum ben.
Yoruldun mu anam?
Sorma. Emine, hasta etme adamı, çay yap bize.
Çay yap Emine.
Çaylar.
Çaylar.
Üf, yapacağız herhalde Hüseyin. Yorgunum. 2 dakika oturayım şurada.
Yorgun musun?
Yorgunum.
Ne iş yapıyorsun da yoruluyorsun kız?
Anneme sor bakalım ne yapıyorum acaba?
Ne yapıyorsun anam?
Hiçbir şey yapmıyor. Elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Boş boş oturma. Kalk ortalığı topla, bulaşıkları yıka. Kalk.
Bana bak, annem ne diyorsa o. Kalk bulaşıkları yıka.
Öf Hüseyin öf. Zaten bütün gün ayaklarıma kara sular iniyor evde. Bir de geliyorum burada iş yapıyorum. Bulaşık makinesi istiyorum ben.
Ne?
Ne?
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi diyor.
Bulaşık makinesi diyor.
Ha.
Aa. Boş boş konuşma Emine.
Boş boş konuşma Emine. Bilmiş bu gelin diyorum, bilmiş gelin. Ellerini efendim bulaşık yıkamazmış da bilmem neymiş de. Kraliçe sanıyor kendini.
Ayrıca para mı var kızım? He, para mı var?
Ya asgari ücretli adamsın. Taksitten alırsın. Ne var bunda?
Ne? Ben asgari ücreti bulaşık makinesine çarçur mu edeceğim? Adam hasta etme.
Hasta etme Emine.
Peki Hüseyin'den haber yok mu? Seni yanına aldıracaktı.
Orayla da yarın görüşmemiz var Yakup. Teklif iyiyse değerlendireceğiz.
Oğlum armudun sapı, üzümün çöpü deme. Kabul et, evde çorba kaynasın.
Ben öyle her teklife evet diyemem Yakup. Benim de bir kariyerim var.
Ne kariyeri oğlum? Senden anca mobilya olur.
Sen şimdi bana kereste mi demek istiyorsun Yakup? Çok kırıldım Yakup.
Kereste dediğin kırılır zaten Şükrü.
Çok su harcar o bulaşık makinesi Emine.
Elektrik de yakar.
Deterjanı da var.
Arıza da yapar.
Bakımı da var.
Yedek parça da gerekebilir.
Batıracak mı sen bizi kızım? Nereden çıkarttın bulaşık makinesini? Adam hasta etme.
Adam hasta etme Emine.
O zaman güvenlik olarak işe başlasın Şükrü Bey.
Güvenlik olur mu Şükrü?
Olur ama ben gece çalışmam abi.
İyi de uşağım, bize güvenlikçi gece lazım.
Ben uykuma çok düşkünüm İsmail Bey. Uykumu almayınca çok sinirli oluyorum.
Tolga Bey Halkalı'daki inşaata biri lazım diyordu.
Orası uzak. Gidemem.
Ya uşağım, sana da iş beğendiremiyoruz ha.
Yapmayın İsmail Bey. Ben kariyerime uygun bir iş arıyorum. Yoksa bana iş çok.
Pardon ama sizin kariyeriniz nedir Şükrü Bey?
<clears throat> Vasıfsız işçi.
Çok ilginç bir profilsiniz Şükrü Bey.
Abi bana filmi dedi.
Fil mi dedin sen?
Hayır, profil dedim.
Pro muro, fil dedin işte.
Bak uşağım, biz seni şoför olarak alalım. Sabah gel, sağa sola git, bankaya, oraya, buraya. Akşam da evine git.
Yapamam İsmail Bey. Çok trafik var. Öyle değil mi abi?
Doğru. Çok yoğun trafik var.
E ne yapacağız o zaman?
Ben en iyisi Hüseyin abimin asistanı olayım.
Nasıl ya? Önceden bir çay makinesini yaptın, şimdi iki kişi mi yapacak?
Kalbimi kırdın İrem Hanım. Benim yaptığım çayı hangi makine yapabilir?
Evet. Hüseyin abim çay dünyasında çok önemli bir profildir.
Sen bana fil mi dedin Şükrü?
Profil dedim abi.
O ne demek Şükrü?
Ne bileyim abi. Ben de İrem Hanım'ın yalancısıyım.
Ödemede de çok kolaylıklarımız var. Siz evi beğenin, nasıl alacağım diye hiç düşünmeyin.
Çaylar! Önce misafirlerimize ver.
Tamam abi. Buyurun. Buyurun efendim.
İrem Hanım ki şekersiz.
Tamam abi. Attım hafızaya.
Unutma. İrem Hanım birazcık kiloludur. Çayı şekersiz içer. Diyettedir yani.
Diyet bizim işimiz abi.
Ben kilolu değilim Hüseyin abi.
Tamam tamam. Sadece göz yanılması. Şükrü, burada dar gömlek var ya, o da tek şeker içer. Unutma.
Tamam abi. Attım hafızaya. Bizim için müşteri memnuniyeti her şeyin üstündedir.
İşte bu. Ekip ruhu. Görüyor musunuz hanımefendi? Bu büyük başarının arkasında büyük bir ekip çalışması var. Çaylar!
Yardım et Yakup.
Size dedik değil mi?
Bana bak Yakup, zaten kollarım koptu. Adamı hasta etme, çay yap.
Laf dinlemiyorsunuz ki. Evde çay ocağı mı olur?
Çok yoruldum Yakup. Bir çay ver de içelim.
Çay yok be anam. İki tane şabalak çay ocağını aldı, götürdü, satamadan getirdi.
Espri yapma Yakup, çay yap.
İsterseniz soğuk çay vereyim ha. Şimdi moda. <laughs>
Adam bütün siteyi davet etmiş. Herkes gelsin demiş.
Haluk abinin gönlü zengin abi.
150 daire var. Hepsi gelirse eve sığmazlar ki Şükrü.
Gelmezler oğlum. Çoğu evde bile değildir onların.
En az yarısı gelir.
20 aile gelse öp başına koy.
İddiaya girelim mi?
İşin gücün kumar be.
Giriyor musun, girmiyor musun oğlum?
Tamam be, giriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.